Meslek çoğul ne olunca ne oluyor? Ler. Anmol, mesleğiniz nedir?
Doktorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben doktorum.
Anmol doktor. Anmol nerelisin?
Ben Pakistanlıyım.
Pakistanlı. Mahallesinde yaşıyor. Mahallesinde yaşıyor. Orası nasıl bir mahalle peki? Orası sakin. Orası sakin bir mahalle. Peki yaşamaya devam edecek misiniz bitince?
Yok, ben sadece okumaya geldim. Mezun olduktan sonra gidip e, ülkeme hizmet edeceğim inşallah.
Evet. Tamam, çok güzel. Peki Türkiye'yi seviyor musunuz?
Evet, seviyorum, çok seviyorum.
Neler peki?
Mesela içli köfte.
İçli köfte.
Evet.
Başka?
Başka e, İskender de seviyorum.
İskender.
İskender aynen.
Duyuyor musunuz? İskender yediniz mi?
Maç oynamak, futbol oynamak.
Maç oynamak. Maç futbol maçı mı? Tamam. Başka?
Sonra kitap okumak, kitap okumak.
Kitap okumak.
Batman Üniversitesi DİLMER olarak biz kurulduğumuz günden itibaren değişik ülkelerden gelip bizim üniversitemizde seçtikleri alanla ilgili eğitim almak isteyen öğrencilere Türkçe eğitimi vermekteyiz. Birinci koşul bizim ülkemize gelen yabancı öğrencilerin okuyabilmesi için ilk koşul Türkçe kursunda eğitim almalarıdır. Türkçe kursunda dört ana beceriye dayalı dört kurdan meydana gelen eğitimler almaktadırlar. Bu eğitimlerin sonunda e, sertifika, eğer başarılı olurlarsa sertifika alabiliyorlar ve bu sertifikalarla da istedikleri bölümde hem Türkiye'de hem de bizim üniversitemizde okuma imkanına sahip olabiliyorlar. DİLMER olarak sadece Türkçe öğretimiyle sınırlı değiliz biz. E, Bölge halkına hitap edecek şekilde ve diğer e, Diyarbakır, Batman'da özellikle değişik kurumlarla protokoller imzalayarak e, değişik kesimlerden insanlara Arapça, Farsça, İngilizce kursları vermekteyiz.